Mahmut, çekim var çekim.
Herkese selam, ben Yagiz Derolur. Bu videoda sizinle Nurgaz Campout e, küçük boy.
Alüminyum kamp masası.
<laughs> Evet, evet.
Ne öyle?
Dublaj, dublajım mı yapsan acaba?
Sağlam, çok sağlam masa. Sağlam masa, çok sağlam.
Sağlam mı? <laughs> Test edeceğiz şimdi bakalım.
Mükemmel masa. Ben yattım üstüne yattım.
<laughs> Üstünde yattın. Ee, ürünün genel özelliklerine baktığınızda tamamen alüminyumdan yapılmış, pratik kullanımda, yani pratik e, hemen kurulabilecek ve gerçekten oldukça dayanıklı bir e, sistemi var. Yani ben bu kadar beklemiyordum bu e, üründe. Ama şimdi göreceksiniz anlatmak istediğimi. Şöyle hemen paketten çıkartalım. İlk başta şöyle e, bir ana iskeletimiz var. Alt tarafında e, plastikle desteklenmiş. Üst tarafında ise vidaların olduğu şu şekilde bir örümcek sistemiyle açılıyor. Konumlandırdıktan sonra hemen iki tane baş tarafı var. Buradaki birisinin beyaz olduğuna bakmayın. Üzerinde kaplama var. Onu zaten sizle beraber çıkaracağım. Baş taraflarının hemen üzerinde ufak delikler var ve bu delikler için burada yapılmış bir somon yapısı var. Siz buradan vidaların üzerine oturtuyorsunuz ve bunları dışa doğru çekerek tık sesi duyana kadar itiyorsunuz. Ve masanın zaten profili aslında oturmuş oluyor. Tekrardan buradan bakalım. Masanın profili oluşmuş oldu şu anda. Sadece çantanın içinde kalan e, orta kısmını kapatacak olan profiller var. Şimdi bu profiller e, açıldığı zaman şu şekilde akordeon sistemiyle e, aslında açılmış oluyor zaten. Siz buradaki yapıya getiriyorsunuz ve montelemiş oluyorsunuz ve bu şekilde bitiyor. Şimdi ben buraya neden çıktım? Nasıl çıktım? Niçin çıktım? Gibi soruları tabii ki cevaplamayacağım. E, malzemenin dayanıklılığını size göstermek istiyorum. Bu yüzden testlerden geçiyorum. Ve tabii ki bu masanın üzerine çıkmanız e, mantıklı değil. Ama küçük boyun bile bu kadar dayanıklı olması, yani şu anda ben e, seksen beş kilo bir insanım. Yani seksen beş kilo bir insanı rahatlıkla taşıyabildiğini düşünün ve üzerinizde şu anda uygulama yapıyorum. Yani zıplıyorum şu anda ve e, herhangi bir şekilde eğilme bile yapmıyor. Bu yüzden dayanıklılık konusunda gerçekten çok iyi. Yani perform- performans olarak gerçekten çok iyi bir e, mukavemet gösteriyor üzerine yük bindiğinde. Tabii ki dediğim gibi üzerine siz bunun çıkmayacaksınız. Hani çok da fazla böyle bu testlere girmenin bir anlamı yok. Çünkü bunun için farklı farklı e, zaten e, taşıma aparatları var.
Şu anda üzerinde oturduğum küçük boy masanın ağırlığı bir nokta yedi kilogram. Bunun bir de büyük boyu var. O da iki kilo yedi yüz gram. Bütün yapısını alüminyumdan e, sağlıyor. Bütün mukavemetini alüminyum sağlıyor ve profiller var. Dediğim gibi orta profil ve baş profiller olmak üzere. Küçük masa elli iki buçuğa elli iki buçuk santim ebatlarında.
Kare yani.
Kare.
Kare.
Geometrin kaç senin?
Benim sekiz.
İyi, süpermiş.
Ama yüz üzerinden.
<laughs> Fark ettim onu. <laughs> E, yerden yüksekliği ise kırk altı santim. Bu küçük boy için geçerli. Büyük boyu ise altmış dokuz buçuk altmış dokuz buçuğa çıkıyor bu sefer ebatlar ve elli altı santim yerden yüksekliği var. E tabii ki ben bu kadar bunun üzerine oturdum, anlattım. Bu masanın görevi bu değil. Yani bu masanın yanında tabii ki oturmanız için gerekli olan malzemeler de var. Sandalyeye yatman lazım. Evet, Nurgaz zaten e, bu üzerinde oturmanız için, e, üstüne çıkabilmeniz için ve rahatlamanız için zaten bir e, sandalye üretiyor. Yine Nurgaz Campout markasıyla e, bir sandalye e, üretilmiş ve bu sandalyeye bakacak olursak hemen bu videonun ikinci ürününe geçiyoruz. Bu. Sandalyenin ebatlarına girecek olursak altmış dört, otuz dört ve elli altı e, olarak e, ölçülendirebiliriz. Ağırlığına bakacak olursak da e, bir nokta altı yüz kilogram e, geliyor. Yani bir sandalye için aslında bu ebata gerçekten kullanışlı bir ağırlığı var ve e, pratik taşıması, e, işte kurulumu ve e, gerçekten dayanıklı malzemesiyle e, benim açıkçası hoşuma giden bir ürün oldu. Ne kadar tartıyor diye soracak olursanız yüz kilogram kadar e, çekiyor. Yani yüz kilograma kadar e, rahatlıkla kullanılabilen bir ürün. Nurgaz kendini çok fazla geliştiren bir e, marka olduğu için şu anda ben anlattığım ürünler belki e, Nurgaz'ın satışında farklı şekilde sizin karşınıza çıkabilir. Ama bu her zaman bir artı olarak e, değiştiriliyor. İşte ne bileyim kumaşı değiştiriliyor ya da alüminyum çubuklar değiştiriliyor. İşte masaların ölçüleri değişiyor. Izgaraların atıyorum yüzeyleri değişiyor, tutma yerleri değişiyor. E, Nurgaz'ın bu zaten kullanımı arttırmak için, fonksiyonelliği arttırmak için yaptığı bir çalışma. Yani Ar-Ge ve Ürge e, aşamasında sürekli. Bu yüzden e, rahatlıkla Nurgaz ürünlerine bakabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu izleyenler için e, çok güzel bir sürprizim de var. E, açıklama kısmından güzel bir e, indirim kodu vereceğim size. Ve Nurgaz ürünlerinden yüzde on beş indirimle satın alma imkanınız olacak. Çantasını hemen açıyoruz. Şöyle açalım. Malzemeler çıktı bu şekilde. Öncelikle bir iskelet, yani ana iskeletin oluştuğu bir sistem var. Bu sistemi hemen orta çubuğu seçiyorsunuz ve tuttuğunuzda zaten neyin nereye gireceğini otomatikman kendiniz algılıyorsunuz ve çok da zorlamadan şöyle tutup Bütün deliklere çubukları sokuşturup önce bir iskelet sistemini oluşturuyorsunuz. Yani sandalyenin aslında iskeleti şu anda oluştu. Neyin nereye gelebileceğini biliyorsunuz en azından. Hemen daha sonra kumaş kısmından şu delikli kısımları buluyorsunuz ve delikli kısımları artık yerleştirme, yerleştirme aşamasına başlıyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz e, kumaş, yani filesiz kumaş tarafı ne yapıyor? Aşağı tarafa geliyor. Fileli olan kısım ise yukarıya geliyor. Hemen deliklerden şuradaki pol sistemine sokup önce bir sırtı oluşturuyorsunuz. Sırt sistemi oluştu. Geldiğinizde çektiniz. Şuradaki sisteme monteliyorsunuz. Şöyle. Burada birazcık ittiniz ve tık sesini duyduktan sonra malzemenin oturduğunu görüyorsunuz. Şurada çektiniz. Geldi. Hemen şuradaki göze geliyorsunuz. Yine aynı şekilde birazcık bastırıp oluşturuyorsunuz ve evet. Şu anda gayet rahat bir şekilde oturuyorum. Rol çalıyor ama. <laughs> Evet. E,
Mahmut çekim var çekim.
evet. Bu videonun da sonuna geldik. Bu videoda
Ya Mahmut çekim var oğlum.
neyse, kargalı margalı artık öyle devam ediyorum. Evet, bu videonun sonuna geldik. E, bu videoda iki tane ürün inceledik. Neydi? Nurgaz'ın küçük boy alüminyum masası ve şu an üzerinde oturmuş olduğum katlanabilir portatif sandalyesi. Gerçekten çok güzel ürünler, e, önerebileceğim ürünler. Videonun içerisinde de bahsettiğim gibi e, siz takipçilerime özel olarak e, Nurgaz'dan güzel bir indirim aldım. yüzde on beş indirimle Nurgaz'ın tüm ürünlerine ulaşmak istiyorsanız Y G Z üç yüz otuz üç yazıp Nurgaz'ın sitesinden alışverişinizi yapabilirsiniz. Açıklama kısmında da Y G Z üç yüz otuz üç kodunu size aktaracağım ve buradan alabilirsiniz. Bir sonraki videoda hangi ürünü incelememi istediğinizi söylerseniz yorum kısmında buluşabiliriz sizlerle. Ee, ayrıca bu videoyu beğendiyseniz lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Mahmut çekim var çekim.